Günlük taşıma namlusu 9 santimden kısa diyoruz ama masayı sallama. Herkese merhaba. Bugün cz75 Compact ve yerli muadilleriyle bir karşılaştırma yapacağız. Bu gördüğünüz tabancalar 89 mm'den biraz daha uzun. Yani kompakt sınıfına giriyor bazıları. 89 değil de 95 milim, 96 milim, işte 98 milim. Bu sınıfın en büyük temsilcisi cz75 Compact diyebiliriz. Doğru mu?
Doğru. Artık P01 adıyla ülkemize geliyor. Burada görünen model daha önce permi yoluyla gelmiş, Compact diye geçen bir model. Yeni dönemde cz P01 olarak aynı model bir iki ufak değişiklikle gelmeye devam ediyor.
Evet, burada görmüş olduğunuz bu omega işareti CZ'nin omega tetiğinin üzerinde yapılandırıldığını temsil ediyor. Aynı zamanda CZ bazı tabancalarında omega varken bazı tabancalarında omega yok. Doğru mu?
CZ'nin kompakt sınıfında, yani normal standart kompaktlarında normal CZ tetiği devam ediyor.
Hı hı.
Ama son çıkardığı silahlarda artık Omega tetik kullanıyor. CZP01'de de yeni gelen 75 B'lerde de var. Gömülü vaziyette ve tek taraflı bir tetik kolu mevcut. Ayrıca bu silahta yok ama Omega modellerinde decocker dediğimiz, yani emniyette horoz düşürme görevi yapan bir emniyet mandalı var. Decocker aslında bizim şurada tetik vasıtasıyla yaptığımız işlevi kendisi emniyetli bir şekilde düşürmeye yarayan bir emniyet mandalı şekli.
Hı hı.
Yeni gelen CZP01'lerde de bu bulunuyor. Ancak yanında standart emniyet mandalını da veriyorlar. Bunun bir dezavantajı, şöyle bir dezavantajı var. Bazen atış yaparken şu baş parmağımızla emniyet mandalına fazla göçtüğümüzde istemeden, yani tetik çekmiş gibi emniyetli bir şekilde horozu düşürüp atışımız kesilebiliyor. Böyle bir problem var. Yani kimi atıcılar, özellikle kombat atıcılar bunu iptal etme yoluna gidiyorlar.
Kendim şahıs olarak hani verimli bulmuyorum. Yani eğer atım yatağı dolu gezeceksem şayet emniyette kalması benim için daha tercihim olabilir yani.
Bu kişisel kullanımla alakalı bir durum. Yani sonuçta decocker dediğimiz mandal öyle çok ahım şahım bir durum değil. Yani sonuçta şu hareketle aynı işlevi yapıyorsunuz. Yani standart eğitimdeki bir kullanıcı bunu basit bir şekilde yapabilir. Bir de demin dediğimiz gibi yani decocker kombat atışlarda özellikle çift taraflı şu şekilde silah kullandığımız zaman basıp yanlışlıkla, yani normal ateş edeceğimiz yerine decocker'a basıp horozu düşürmemize ve atışın kesilmesine sebep olabiliyor.
Hı hı.
Benim şahsi görüşüm, benim kullanım tarzıma uymuyor ama illaki kullanan, seven olabilir.
Bir de sana şey sorayım, bir mühendis gözüyle baktığında CZ görev tabancalarının çoğunda omega tetik kullanıyor. Omega tetiğin diğer yarışma tetiklerinden farkı nedir? Ne bunu güvenilir yapıyor?
Yani omega tetik diğerine göre aslında güvenilir diye bir durum bence çok fazla yok. Buradaki tek fark belki birazdan söküp gösteririz. Sear dediğimiz horoz ayağı burada direkt gövde içerisine bağlı. Diğerinde bir kaset içerisinde, bir gövde içerisinde ayrıca bir parça olarak duruyor. Belki o bir ekstra fark olabilir hassasiyette. Ama onun dışında normal cz75 eski model cz75 standart tetik tabancalarda hani aynı güvenilir şekilde görev tabancası olarak kullanılabiliyor. Çok da emniyetsiz vesaire bir durum yok. Gayet de emniyetli bir durum. Bütün dünyanın da yani kopyaladığı ve kullandığı bir tetik sistemi ki buradaki tabancalarda aynı şekilde eski tip CZ tetiğini kullanıyor.
Hı hı. Evet, bildiğiniz üzere ülkemizde ithal silahlar biraz pahalı. Bu ithal silahları elde etmek de zor. Sayı olarak da az geliyor. Aynı zamanda eğitim esnasında bu tabancaları uzun süreli kullanıp bunların canını da alabiliyoruz. Yani Türkiye'de baktığımızda, yerli atıcılarımıza baktığımızda maddi durumları çok iyi olsa dahi yerli bir tabanca alıp o tabancayla eğitimlerine devam ediyor. Yani kelimenin tam anlamıyla o tabancanın canını okuyor. Bu canını okuduğunda da çok da zoruna gitmiyor. Bunun yani bir cz75 kompakt tabancayı işte MK'den alamayıp 5-6 bin dolar para vermektense yerine yerli alıp işte iç parçalarını CZ'nin parçalarıyla değiştirip bunu kullanmak da mümkün mü? Mümkünse neler alternatif olarak söylenebilir? Sen bize bunu da bir mühendis gözüyle anlat.
CZ'nin en önemli muadillerinden bir tanesi alüminyum gövdeli veya çelik gövdeli modelleri. Canik L120, S120 tam boy CZ75B modelinde.
Hı hı.
Burada daha sonra ürettiği C100 Stingray, işte P100 tarzı modeller kompakt CZ sınıfında bir muadil. İç parçalar olarak birbirine uyumlu.
Birbirine uyuyor mu?
İlk üretilenlerin gez arpacıklarında farklılıklar var ölçüsel olarak ama sonrasındaki modellerde şarjör kullanımı, işte gez arpacık, tetik, horoz, emniyet mandalında farklılıklar var.
Hı hı.
Emniyet mandalının kitleme sisteminde farklılıklar var ama işte sökme mandalları vesaire CZ ile ortak kullanılabiliyor.
Mesela evet, bu CZ'nin gezerpacığı, görmüş olduğunuz gezerpacık. Ama bu gezerpacık birebir C100'ün ölçülerine uyuyor. Bunu taktırdığımızda C100 bambaşka bir silah oldu. Çok çok daha güzel görünüyor. Buraya da bir ufak bir işlem yaptık. Combat atışlarda elimize batmaması açısından. Onun yanı sıra senin de yönlendirmenle ben Stingray bir tabanca aldım. Sen yabancı forumlarda okuduğunda işte Amerika'daki gun shop'lara insanların işte not bırakıp Canik Stingray C modeli var mı? İşte bu modeli arıyoruz falan deyip değerli olduğunu falan söylemiştin. Yani ben bir atıcı gözüyle neden bu kadar değerli olsun ki diye düşünmedim değil. Sonra bana bunu detaylı bir şekilde anlattığında ben de bunun değerini anlamış bulundum ve Türkiye'de bir tane aldım. Aslında bakıldığında çok pahalı bir tabanca da değil. Değeri kıymeti bilinen bir tabanca da değil. Amerika'da olsun, dünyada olsun böyle popüler kılan, özel kılan, nadide kılan şey nedir?
Öncelikle <clears throat> komple çelik bir tabanca. Namlu boyu olarak CZP0'dan bile bir miktar kısa. Çelik olduğundan dolayı seviyorlar. Picatinny rayı var.
Hı hı.
Onu kullanabiliyorlar. CZ75 parçalarıyla bunu modifiye edebiliyorlar. O yüzden yani birçok aksamını CZ aftermarket ürünleriyle değiştirebiliyorlar.
Yani adam bunu satın aldığında P01'in parçalarını bunu takıp alt gövdesi de çelik bir platformu kullanıyor. Bu grupmanı daha çok arttırır mı alt gövdenin ağır olması?
Alt gövdenin ağır olması atış esnasında atıcı için bir avantaj. Yani alt gövde ne kadar ağır olursa atıcı için bu kadar avantajlı bir durum.
Hı hı.
Onun dışında yani Canik'in o zamanki üretimleri demek ki o Performans açısından da gayet güzel bir performans vermiş ki insanlar bu silahları beğenmişler, kullanıyorlar. Türkiye'de ama çok kıymeti bilinen bir tabanca değil işin açığı.
Evet.
Yani çok bilinen bir tabanca da değil. Yani belli bir <clears throat> modifiye de uğramadı. Yani Canik bunun üzerine büyük geliştirmeler yapmadı. Yani bugün TP9 serisinde bir dünya aftermarket ürününü Canik'ten alabiliyorsunuz ama yani bu silahlara ait bir tek şarjör bulabilirsiniz. Onun dışında başka da bir ürün bulamazsınız. Ama kişisel olarak, hobi olarak uğraşmak isteyen insanlar için çok güzel bir platform. Yani CZ üzerine yapacağınız her şeyi bu silahlarda da yapabilirsiniz. Eksikleri de var. Yani biz mesela o dönemde mesela kunduz kuyruğu yetersiz kalmış. Yani şurada silahı iyi kavradığınız zaman burada horoz ısırıkları bir süre sonra elinizi acıtabiliyor. Gezi arpacık olarak bir alternatif sunamıyor siz özel olarak yaptırmazsanız.
Hı hı.
Kabze olarak da ülkemizde yani sarsılmaz kılıç gibi kabzeleri vesaire çok bulunur ama bu tip silahlara kompakt kabze bulmak, taktik açıdan kullanabileceğiniz, yani taktik olarak kullanabileceğiniz formda bir kabze bulmak kolay değil. İşte dediğim gibi bunları kişisel olarak sizin üzerine çaba gösterip yapmanız gerekiyor. Yani şuradaki bir modifikasyon gibi, yani şuradaki bu kadar çıkıntıyla uğraşmak yerine böyle daha basit taşımak için daha uygun bir mandal vesaire yapmak için uğraşmanız lazım.
O zaman şöyle yapalım. Ben bir atıcı gözüyle sana geri dönüşleri yapayım.
Hı hı.
Sen de mühendis gözüyle o zaman bunun üzerinde ne yapabileceğine bir karar ver. Bu da ileriki bir proje için, bir video için bir video konusu olsun, olur mu?
Olur. Gayet de güzel olur.
Tamam. O zaman bu tabancanın canını okuyoruz. Ben
Şu da var. Çelik gövde olması silahçılar için bir avantaj. Çünkü silah üzerinde yapılacak işte kaynak vesaire işlemleri alüminyum gövdede yapmak zor.
Hı hı.
Aynı şekilde kaplama konusunda da alüminyum gövde bir miktar daha çeliğe göre dezavantajlıdır.
Hı hı.
Çelik üzerinde oynamak çok kolay.
Yani şöyle diyebilir miyiz? C100'ün mesela alt gövdesi alüminyum. Bunu kunduz kuyruğu yapacağız diyelim.
Çok çok daha zorlanırız. Yani çelik tabancaya göre çok çok daha zor bir iş.
Şimdi tabancalarımızı bir sökelim. Kabze açılarına bakalım. Namlu uzunluklarına bakalım. Tetiklerin çalışma prensibine bakalım. Ona göre tekrardan karşılaştırmamızı yaparız. Şimdi bakalım mekanizmalarına. Evet, silahlarımızı basit sahra sökümü yaptık. Şimdi geldik bunların incelemesine. Bu üç silahın da ortak noktası kızaktan geçme. Ama nasıl bir kızaktan geçme diye sana topu atıyorum. Kızaktan geçme dediğimiz şey kaç türlü oluyor ve bunların çeşitleri ne oluyor? Bize bunları anlatırsan çok sevinirim.
CZ tipi silahlarda bizim içten kızak dediğimiz alt gövdenin içerisine açılan yataklar ve sürgünün onun içerisine geçmesi şeklinde çalışıyor. Bu CZ Tanfoglio tarzı silahlarda bu şekilde. Ama birçok işte bu Browning tarzı silahlarda dıştan kızak şeklinde. Bunun avantajı CZ tipinde sürgü tam boy. Yani silahlarımızı tam boy bir sürgü kızağı içerisinde çalıştırabiliyoruz. Daha hassas.
Bir atış şansı veriyor bize. Ama dezavantajı da üst sürgünün belli bir kısmı silahın içinde kaldığı için kurma kertikleri bir miktar daha kısa kalıyor. Dolayısıyla hızlı kurmak istediğimiz zaman bize daha bir az alan kalıyor.
Bunu şöyle diyebilir miyiz? Aynı zamanda kurma kertikleri kısa kalıyor. Bir de bunun yanı sıra üst kapak takımı biraz da ince kalıyor. Doğru mu?
Doğru.
Çünkü gövdenin içine girdiği için.
Doğru. Üst kapak takımı biraz daha ince kalabiliyor. Buna nazaran 24 mm olan bir kızağımız var burada. Bir Glock tabanca 25,5 mm civarındadır. Yani bir miktar daha dışarı doğru kalınlaşması gerekiyor.
Bu kalın olması, yani doldur kapa yaptığımız zaman kolayımıza gelebilir. Bunda kızak gövdeden geçme olduğu için hem kertikler kısa, tutuş mesafemiz kısıtlı. Bunun yanı sıra gövde biraz daha ince. Ama taşıması bunun daha kolay. Doğru mu?
Yani gövdenin inceliği belki kurma için çok büyük bir dezavantaj yaratmaz ama bu kurma kertiklerinin kısalığı bir dezavantaj yaratabiliyor. Yani CZ grubunda bir miktar kısa kalıyor. Bir Glock tabancayı hızlı çekip kurup atmak bu silaha göre daha kolay. Şimdi burada Omega tetikten biraz bahsedelim. Burada standart cz75 tetik sistemini görüyoruz. Yani C100'ün üzerinde. Bunu da yanına koyalım. Burada da aynı şekilde sağda ve soldaki tabancalar standart cz75 tetik sistemi. Ortadakinde ise Omega tetik sistemini görüyoruz. Burada şimdi sökmeyeceğim bunu. Bir kaset içerisinde, bir yuva içerisinde yerleştirilmiş parçalar. Burada ise alüminyum gövdenin içerisine kanal açılarak bütün parçalar tek tek yerleştirilmiş.
Biraz daha yakınlaştırır mısın? Şöyle ben tutayım istersen sen anlat.
Ve burada gördüğümüz iki taraflı bir tetik kolu var. Burada ise tek taraflı bir tetik kolu mevcut Omega tetiklerde.
Hı hı.
Sonuç olarak çok bir fark yok ama dediğimiz gibi buna decocker vazifesi gören bir emniyet mandalı konulabiliyor. Bu eski modellerde öyle bir durum yok. Yani genel olarak Omega tetik mi alayım veya işte düz tetik mi alayım diyen kişilerde eğer modifikasyon yapacaksanız, silahla oynayacaksanız standart silahla oynamanız çok daha kolay. Çok daha fazla aftermarket parça bulabiliyorsunuz ve biraz daha üzerinde oynayabiliyorsunuz. Omega tetikte ise çok fazla seçeneğiniz olmuyor. Parça yaparken de veya işte modifiye yaparken de bu tarz eski tip tetik sisteminde çok daha hata kabul edilen sistem var. Omega tetik sisteminde yani çok hassas parça imalatı yapmanız lazım. Yoksa Omega tetiği çalıştırmak biraz daha zor diğerine göre.
Peki Stingray'in şahlanma açısından daha avantajlı olduğunu söyledik. Bir çelik alt gövde ile bir alüminyum alt gövde arasında kaç gramlık bir fark vardır? Bakalım mı?
Bakın 196 gram bir alt gövde var.
Bu alüminyum alt gövde, doğru mu?
Alüminyum alt gövde. Çelik alt gövdeye geçtiğimiz zaman 550 gram, 558 gram bir alt gövde var. Yani neredeyse yarı yarıya bir ağırlık farkı var.
Yani fark var. Bir de C100'e bakalım. C100'de 254 gram.
254 gram.
Şimdi bir de bakalım namlu uzunluklarına.
Ne nedir, ne değildir? Böyle kabaca bir göster istersen bize sen. Burada mikro tabancalar 76 milimetreye kadar, 76 ile 89 milimetre arasına subcompact, 89'dan sonrasına da kompakt deniliyor. Yani biz illa 89 olacak, işte 89,5 oldu mu subcompact, kompağa geçiyor falan tarzında böyle çok takıntı hale getirmiyoruz. Yani ortalama 100 milimetrenin altındaki tabancanın namlusu günlük taşınılabilir.
Kompakt.
Doğru mu hocam?
Doğrudur. Şimdi burada silahların namlu boyu ölçülürken fişek yatağından en uca kadar olan kısım ölçülüyor. Yani buradaki kısmı görmüyoruz.
Biraz ortaya gelirsen.
Burada C100'ün 94,5 mm ile 94 mm'ye yakın bir uzunluğu varken P01 yine şurayı ölçmüyorum. Buradan ölçüyorum. 92 mm bir namlusu mevcut.
Hı hı.
Stingray'in de 89,5 mm'lik bir namlusu mevcut. İçlerinde en kısa namlu Stingray'de mevcut.
Biliyorsun ki atasözümüz gibi bir şey yerleşti artık bizde. Günlük taşıma namlusu 9 santimden kısa diyoruz ama yani bunlar 9 küsüratlı, çok da öyle hemen aman kafamıza takmamıza gerekecek bir şey yok.
Kısa oluyor. Çok da bir fark yok. Evet.
Günlük taşınabilir. Aynı zamanda müsabaka atışlarınızı da yapabilirsiniz yani.
Yapabilirsiniz. Aynı şekilde Stingray'de ve P01'de fener takmak için Picatinny Ray da mevcut.
Hı hı.
C100'de bu yok. Bir de bu modellerden hariç Canik'in ürettiği P100 modeli vardı. Benim aslında çok hoşuma giden bir modeldi ama çok fazla zaten üretimi biteli çok oldu da ikinci elde bile çok fazla bulunmuyor.
Hı hı.
Yani çok az üretildi ve bizim ülkemizde çok da bizim insanımız herhalde ona ehemmiyet göstermedi. Yani çok da sevmedi veya atıcılık o zaman bu kadar gelişmemişti. Yani bu P01 müsabakada da kullanılıyor. Günlük taşımada da, taktik atışta da kullanılıyor. Aynı şekilde bu modellerde ama o yani bunların üretildiği dönem mesela bu daha da eski.
Hı hı.
Bunun üretim yılı 2007. Şu C100'ü hala bulabiliyorsunuz makine kimyada. Şu anda mevcut.
Evet.
Ama bu modeller bitti. Bu da bitti ama satışta mevcut yani.
Hatta ben MK'deki Canik temsilcisiyle görüştüğümde normalde biz bunu üretmeyeceğiz ama işte muhtarlar seviyor gibi bir cevap verdi. Yani şimdi muhtarların sevmesiyle biraz küçümser bir havası var ama silahtan anlayan bir insan da sivildeyken işte gizli taşıma yapması gerektiğinde horozlu bir tabanca taşıyacak olsa bence C100'ü çok gönül rahatlığıyla taşıyabilir.
Evet. Evet. Zaten cz P01 de son birkaç senedir ülkemize geliyor. Ondan önce cz P01 bizde yoktu. CZ'nin kompakt modelleri vardı ondan önce. Yani P01 şu an taktik olarak birçok kişi aldı, kullandı, sevdi ama ondan öncesinde bunlar varken çok da yüzüne bakılmıyordu.
Yani burada demek istediğim insanların ne dediğine değil, siz kendi kişisel ihtiyaçlarınıza bakaraktan durumu değerlendirebilirsiniz. Yay konusu da hocam çok önemli. İşte bizim bu şahlanma dediğimiz şahlanma kontrolü yayla çok alakalı.
Burada P01'de yaprak yay kullanılmış.
Yani bunu bize...
Bunun bir önceki versiyonlarında yani Bu Stingray ve C100'ün model aldığı cz75 kompakt ve semi kompakt modellerinde olduğu gibi üçlü burgulu bir yay kullanılıyordu. Daha sonra CZ p01 serisinde bunu yaprak yaya çevirdi. Burada plastik bir icra mili var. Ya aslında plastik icra mili, yani çoğu atıcı bunu sevmiyor. Bunu çeliğe çeviriyorlar. Çelik parça yaptırıyorlar. Burada orijinalinde çelik geliyor. Yani plastik icra mili, evet, insanın yani 5000 dolar verdiği bir tabancada plastik icra mili çıkmasına çok hoşuna gitmiyor ama sonuçta icra mili de görev yapıyor. Örneğin bir Beretta aldığınız zaman onun da içinden plastik icra mili çıkıyor veya birçok modelde de çıkıyor. Sonuçta iş görüyor ama psikolojik olarak insanlar bunu sevmeyebiliyor. Ama çok da bir atıcı gözüyle baktığım zaman bir numarası yok.
Son olarak bir de kabze açılarına bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Kabze açılarına baktığımız zaman
Kaç derecelik bir kabze açısı var hocam?
CZ'de olduğu gibi 108 derece bir kabze açısı mevcut.
Hı hı.
Bizimkilerde de aynı şey olacak. Çünkü aynı şarjörü kullanıyorlar. Kabze açıları CZ'ye göre yapılmış. Yani CZ'nin Shadow'da da zaten daha önce görmüştük. 108 derecelik. Evet.
Şimdi yerlere bakalım. C100'den başlayalım istersen. Evet, şimdi sıra C100'de. C100 nasıl hocam? Kaç derece?
C100 de aynı şekilde yine 108 derece. Zaten CZ grubuyla birebir yapıldığı için kabze yapıları hatta neredeyse birbiriyle aynı diyebiliriz.
Aynı. Şimdi o zaman Stingray'e bakalım. Evet, sıra Stingray'de. Stingray kaç derece hocam?
Aynı 108'de.
Stingray'de 108 derecelik bir kabze açısıyla. Bu kabze açısı olayını sen mühendis gözüyle bize anlatır mısın? Kabze açısı derinleşirse ne olur? Dikleşirse ne olur?
Kabze ergonomisi insanın eliyle alakalı bir durum. Ne kadar kabze açısı, örneğin havalı tabanca atıcılarını düşünelim.
Hı hı.
Kabze açıları oldukça yatıktır.
Derindir.
Geniş bir açıyla gelir. Ama orada herhangi bir tepme vesaire yok. Kabze açısı ne kadar dikleşirse o kadar tepmeyi daha rahat kontrol edebiliyorsunuz ama biraz da konfordan feragat etmiş oluyorsunuz. Yani CZ aslında atıcılık tabancalar arasında bunu iyi tutturmuş bir oranı var. CZ ile atış yapmak hem kombat atışta hem olimpik dediğimiz yani durarak atışta güzel bir açıya sahip bence.
Yani hem konforlu kunduz kuyruğun derinliği açısından hem de karşıdan gelecek darbelere göre 108 derece güzel bir ölçü diyebiliriz.
Aslında ülkemizde kişilerin kendi alıp üzerlerinde oynayabilecekleri birçok model var. Ama bunlar çoğu zaman insanlar tarafından ilgi görmediği için fabrikalar üretimlerini sonlandırıyorlar.
Hı hı.
Ya benim çok sevdiğim bir model vardı. Girsa'nın MC39 modeli.
Hı hı.
Beretta kompakt benzeri bir tabancaydı ama sökülebilir fiber optik arpacığı, kabze yapısı, emniyet mandalının aşağıya alınması. Yani şu anda Beretta'nın ürettiği 92X'in kompakt bir versiyonu gibiydi. Çok güzel bir modeldi ama bizde tutulmadı.
Hı hı.
O tarzda tutulmayan çok fazla model var. Yani bunlar da onlardan bir tanesi aslında. Eğer insanlar alıp üzerlerinde oynamak istiyorlarsa Bu tarz alıp kullanabilecekleri çok çok güzel silahlar piyasada mevcut ama genelde insanlar tutulan silahları daha çok almayı tercih ediyorlar. Başkalarının alıp kullandığı silahları garanti olsun diye almayı çok seviyorlar. Silah konusunda silah almayı düşünenler, silah üzerinde oynama yapmak isteyenler için bence piyasada çok çok güzel silahlar mevcut. Evet, bizde silaha ulaşım harçlar konusunda göz önüne alırsak bayağı zor. Yani bir de onun üzerine yabancı bir silah dolar bazında para ödemek insanlara ciddi bir yük getiriyor. O yüzden yerli alternatifler mevcut. Birçok insan yerli alternatiflere yönelebilir. İlla burada sadece burada olan modeller değil. Bir de şu var. Son dönemde polimer gövde ve iğne ateşlemeli tabancalar çok revaçta. Aftermarket'te geniş olduğu için onlara yöneliyor ama bu tip klasik horozlu, çelik gövdeli, alüminyum gövdeli silahlar da size çok farklı bir atış keyfi sunuyor aslında. Bunu poligonda daha rahat görebiliyorsunuz. Yani poligona gittiğiniz zaman veya atıcılık yapacağınız zaman horozlu tabanca çoğu yerde iğne ateşlemeli alternatiflerine göre çok daha güzel performans veriyor.
Ben burada bir araya gireyim. Sokakta kullanacağım tabancanın kesinlikle horozu olmasını isterim. Tetiğe bastım. Hatalı bir fişek diyelim ki patlamadı. Tekrardan horozu kurup ne yapıyorum? Patlatabilirim. Yani çift hareketli horozlu bir tabanca öneririm. İğne ateşlemeli Glock tarzında bir tabancanız olsaydı ne yapacak? Vur, kur şeklinde devam edecektik. Ama horozlu tabancalarda ikinci bir şans daha tanıyabilir. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.